Ya siz şu özelliği kullanıyor musunuz? Ben tamamen unutmuşum. Hiç dikkat de etmedim. Üstüne de düşmedim. Sadece bir iki kere denemiştim. O da Apple Watch üzerinden. Ondan sonra da bırakmıştım. Bugün de tesadüfen alışverişe gittim işte, hafta sonu kamp videosu çekeceğim. Onun bir iki eksikler vardı. Onları almak için çıktım. Ondan sonra ellerim dolu, elimde telefon. Böyle geliyorum. Tam arabaya doğru yürüyorken ya dedim şunun artık bir şey özelliği olsa hani gitmeden şöyle kapağı aç, bagajı aç dediğimde açsa diye. E, aklıma geldi, bir basayım dedim yani. Bastım böyle, hey Siri, işte Tesla'nın dedim bagaj kapağını aç. Bunu yapmak için izin vermen lazım gibi bir şey söyledi. Şu an tam hatırlamıyorum ne diye. Aa dedim, oluyor herhalde. Çünkü hani hiç düşünmedim üstüne. Hep aylardır da hiç öyle bir şeyde bulunmadım. Sizden de soran olmadı. Ondan sonra dedim tamam ya iyi, izin ver falan derken oldu. Onun için de dedim bunun videosu çekilir yani hafta sonu kampından önce. Onu göstereceğim ve ufak da bir de kampla alakalı şey yaparız. Arabanın neler var neler yok. O, o kadar önemli değil ama asıl olay bu bence. Bomba yani. Onu telefondan çektiğim için tablette de Tesla'nın uygulaması var. Tablet üzerinden göstereceğim. Hatta şöyle yapalım. Bakalım inşallah bir aksilik çıkmaz. Ben de ya bir kere denedim ve şimdi videosunu çekiyorum. Yani orada şey yaptım. Alışverişten sonra da denedim sadece. Ve buraya geldim. Video çekiyorum. Bakalım. Şimdi Siri'yi bir deneyelim. Neler yapabiliyoruz. Tesla'nın arka bagajını aç.
Model Y üzerindeki arka bagaj açıldı.
Evet. Şimdi e, tabletten yaptığım için telefonda daha sorunsuz çalışıyor. Az önce bir e, bu şeyde desteklemiyor dedi ama telefonda tabletten daha iyi çalışmıştı. E, kapat dedim. Kapatmayı yapmadı. Onu deneyelim tekrardan. Tesla'nın arka bagaj kapağını kapat.
Araban için bir uygulama indirmen veya cüzdan uygulamasına bir araba anahtarı eklemen gerekiyor.
Evet, bu şey veriyor ama yani kapatmıyor. Ben bunu defalarca denedim kapatmasını. Açmaya yetiyorum. Okeyim zaten. Yani ben alışverişten geliyorken açsın zaten, üstünden basıp kapatıyoruz. O kadar sorun değil. Kapıların kilitlerini açıyor, kapatıyor. Bu da çok iyi. Ve bir de baktım yani başka neler yapabiliyoruz diye. Şeyi de yapabiliyoruz. Mesela ön iklimlendirmeyi aç. Ya şimdi şöyle, tamam zaten app üzerinden yapıyoruz ya. Ama ben şimdi app'e gireceğim. Oradan gerekli bölüme gideceğim. Onu tıklayacağım falan. Eğer bir sesli komutla direkt app'i açıp ilgili bölüme gitmesi pratik hale getiriyor. Bir deneyelim bakalım. Bunu hiç denemedim. İlk defa deniyorum. Tesla'nın ön iklimlendirmesini aç.
Araban için bir uygulama indirmen veya cüzdan uygulamasına bir araba anahtarı.
Evet, şimdi yani şöyle, bu tablet üzerinden olmuyor ama telefondan daha pratik, daha şey. Burada saçmaladı gibi geldi. Mesela bir de kapıları deneyelim.
Tesla'nın kapılarını kilitle.
Tesla'da devam etmen gerekiyor.
Olmadı. Tesla'nın kapılarını aç.
Tesla'da devam etmen gerekiyor.
Yok, böyle değil. <laughs> Emin olabilirsin. Tesla'nın kapı kilitlerini aç.
Üzgünüm, bir sorun oluştu. Lütfen birazdan tekrar dene.
Ya şimdi GoPro ile çeksem muhtemelen bu karanlıktan çıkmayacak. Ama şöyle söyleyeyim. Bunu telefon üzerinden halledilebilen bir şey. Ha, Apple Watch'ta oluyor mu? Basalım mesela, onu deneyelim. Tesla'nın kapı kilitlerini aç. Burada da HomeKit aksesuarları ayarlarını tanımlamamışsın diyor. Bu saat üzerinden de yapılabilen bir e, işlem ama onun nasıl olduğunu tam emin değilim. Daha bakmadım dedim ya, hani daha ben de az önce bu olaya e, şey yaptığım için. Ama eminim kapıyı kilitlerini açıp kapatabiliyoruz. Ondan sonra e, bagajın kapağını açıyoruz. Ön, ön bagajı açabiliyoruz. Ve şey var. Mesela onu deneyelim. Şarj, ara, aracın Tesla'nın şarjı kaç, yüzde kaç diyelim mesela. Tesla'nın şarjı yüzde kaç?
Pil yüzde altmış altı düzeyinde.
Pil yüzde altmış altı düzeyinde diyor. İşte zaten burada şey olmasının sebebi bu. Muhtemelen benim şu an internetim iyi değil ve zaten internetimi de tabletle paylaşıyorum. Ondan dolayı bu hatayı veriyor. Şu an pilim yüzde altmış altı değil. Muhtemelen buradaki Tesla'daki en son kalan yüzdeyi bana söylüyor. Telefonda denedim bunu az önce. Söyledi. Şu an yüzde kırk dört pilim. Oradan biliyorum zaten yüzde altmış altı olmadığını. Yani bu sadece size göstermek için tablet üzerinden. Çünkü telefondan çekiyorum. Onun için or- orada yapamayacağım. GoPro'da dediğim gibi karanlık göstereceği için bu sorun oluştu. Ama telefon üzerinden gayet sorunsuz çalışıyor ve bence süper. Bunu dediğim gibi koldan, yani saat üzerinden de, kol saati üzerinden de yapmaya çalışacağım. Evet, şimdi şöyle, bugün biraz hazırlandım. Dediğim gibi kamp şeyleri için mangallar alındı. Hazırlıklar yapıldı. Burada da çok fazla bir şey yok gerçi de. Mutfak malzemeleri önde daha fazlasıyla. Durun bir de ön bagajı açın diyelim. Aç diyelim Tesla'ya. Tesla'nın ön bagajını aç. İnternet yok ya. Ondan dolayı. Heh.
Model Y ön bagaj açıldı.
Açıldı dedi. Gidelim biraz ön bagajına bakalım.
Evet. Burada bir gaz ocağım var. Şunu kesin soracaksınız. Linkini <laughs> isterseniz atarım. Ee, bunu ekstradan aldım. Orijinalinde yok. Çok pratik bir bağlantısı var. Şu fitilin altına geçiriliyor şu beyaz şey. Ondan sonra şuradaki kapağı çıkıyor. Oraya bağlantı noktasına klips ile sokuluyor. O kadar basit. Böyle işte hazırlıklar yapıldı. Yarından sonra yola çıkacağım. Umarım sesimi de alıyordur. Mikrofonu yine uzakta unutmuşum. Heh. Benim için de güzel, değişik bir sürpriz oldu. Ama acilen benim bir şey de almam lazım. Kamera. Çünkü hep telefonla yaptığımda göstereceğim şeyleri gösteremiyorum. O onun için kötü oluyor. Ekstra bir kamera almam lazım. GoPro'yu her yerde çekemiyorum. Şurada çekmiş olsam bayağı karanlık çıkardı. Onun için böyle küçük bir video olsun. Hafta sonu da işte cuma sabahtan çıkacağım. Bir dört yüz elli kilometrelik yolum var. Mosel Nehri var. Mosel Nehri'nin yanında Cochem diye bir şehire gidiyoruz. Daha doğrusu bir kasaba. Güzel kaleler falan var. Orada Tesla'da kamp yapacağız. Evren çocukluk arkadaşım geliyor. Onun da aynı Tesla Model Y beyaz standart range'i var. Bakalım nasıl geçecek. Eğer isterseniz oradan bir canlı yayın da açarız. Video harici. Yorumlara bekliyorum. Ee, sorularınıza beraber e, şey yaparız. O da sonuçta Ocak ayında falan almış olması lazım. Ocak'ta teslim almıştı. O da e, İspanya'ya gitti tatile. O da bayağı bir deneyim kazandı. İşte beraber güzel bir kamp videosu bizi bekliyor. üç, üç gün iki gece orada güzel videolar gelir. Neyse, bu videoyu da çok uzatmadan bu şekilde bitireyim. Bu şeyi de e, daha detaylı öğrendikçe ekstra, yani atıyorum Apple Watch'tan saat üzerinden kullanması falan nasıl olduğunu keşfedeyim. Onu tekrardan belki videosunu çekerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Hafta sonu görüşürüz. Bay bay.